Değerli çalışma arkadaşlarımız, İstanbul Ticaret Üniversitesi Kalite Eğitim Sunumu'na hoş geldiniz. Kalite güvence sisteminin içselleştirilmesi ve kurumsal akreditasyonun sağlanması İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin en önemli hedeflerinden biridir. Bu nedenle sizlere rehberlik etmek ve kalite güvencesi süreçlerinde bilgi ve becerileri artırmak amacıyla Üniversitemiz Kalite Koordinatörlüğü tarafından idari personele yönelik kalite eğitim sunumu hazırlanmıştır. İdari Personel Kalite Eğitim Sunumu'nun ikinci bölümünde Yükseköğretim Kalite Kurulu ve bu kurulun değerlendirme süreçlerinden bahsedilecektir. Yükseköğretim Kalite Kurulu, iki bin on beş yılında resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Yükseköğretim Kalite Güvencesi Yönetmeliği kapsamında oluşturulmuştur. YÖKAK'ın amacı, Türkiye'deki yükseköğretim kurumlarının kalite güvence sistemini sağlamak ve sürekli iyileştirilmesini desteklemektir. YÖKAK temel görevleri, yükseköğretim kurumlarının dış değerlendirmesini yapmak, akreditasyon kuruluşlarının yetkilendirilmesi ve tanınması süreçlerini yürütmek, yükseköğretim kurumlarında kalite güvencesi kültürünün içselleştirilmesi ve yaygınlaştırılmasını sağlamaktır. Kurum iç değerlendirme raporu, kurumun misyon, vizyon ve hedefleriyle ilişkili yönetişim süreçlerini, kalite güvencesi mekanizmaları ile izleme ve iyileştirme çalışmalarını içerecek şekilde yazılan bir öz değerlendirme raporudur. Üniversitemiz tüm iç ve dış değerlendirme raporlarının kamuoyuyla paylaşıldığı Kalite Koordinatörlüğü Kurum İç Değerlendirme Raporları sayfasında İstanbul Ticaret Üniversitesi iki bin yirmi üç yılı Kurum İç Değerlendirme Raporu'na erişebilirsiniz. Kurum İç Değerlendirme Raporu, kurumun yıllık iç değerlendirme süreçlerini izlemek ve değerlendirme programlarında esas alınmak üzere kurum tarafından her yıl hazırlanır ve YÖKAK'a sunulur. Kurum İç Değerlendirme Raporu, kurumun misyonu ve hedeflerine nasıl ulaştığını, bu süreçleri nasıl değerlendirdiğini ve gelecekteki iyileştirme planlarını içermeli. Yani kurumun misyon ve hedeflerine ulaşmak için uyguladığı yönetişim ve organizasyonel süreçleri, kalite güvencesi ve iç değerlendirme süreçlerini nasıl yürüttüğünü ve rekabet avantajını korumak için sürekli iyileştirme faaliyetlerini nasıl planladığını açıklamalıdır. Üniversite faaliyetleri kapsamında YÖKAK dereceli değerlendirme anahtarı için liderlik, yönetişim ve kalite, eğitim ve öğretim, araştırma ve geliştirme, toplumsal katkı olmak üzere dört ana başlık belirlenmiştir. YÖKAK kurumsal değerlendirme süreçleri dört temel başlık altında on dört ölçüt ve kırk altı alt ölçüt ile gerçekleştirilmektedir. YÖKAK akreditasyon faaliyetleri kapsamında akreditasyon kuruluşlarını yetkilendirmekte ve tanımaktadır. Kurumsal dış değerlendirme kapsamında kurum dış değerlendirme, kurumsal geri bildirim, kurumsal izleme ve kurumsal akreditasyon faaliyetlerini gerçekleştirmektedir.
YÖKAK'a sunulan kurum iç değerlendirme raporu iki bin on beş yılından itibaren üniversitemiz tarafından her yıl belirlenen alt başlıklarda yazılmaktadır. Her bir alt ölçüte bir ile beş arasında puan verilmektedir. Kurumdaki kalite güvencesi süreçleri ve iç değerlendirme mekanizmalarında planlama veya tanımlı süreç çalışması bulunmuyorsa o alt ölçüte bir puan verilir. Kurumdaki kalite güvencesi süreçleri ve iç değerlendirme mekanizmalarında planlama veya tanımlı süreç bulunuyor ama herhangi bir uygulama bulunmuyorsa o alt ölçüte iki puan verilir. Kurumdaki kalite güvencesi süreçleri ve iç değerlendirme mekanizmalarında planlama ve kurumun genelini kapsayan uygulamalar bulunuyor ama uygulama sonuçları izlenmiyorsa o alt ölçüte üç puan verilir. Kurumun genelini kapsayan uygulamalar izleniyor ve ilgili paydaşların katılımı ile süreçler iyileştiriliyorsa o alt ölçüte dört puan verilir. Kurumda içselleştirilmiş, sistematik ve örnek gösterilebilir uygulamalar bulunuyorsa o alt ölçüte beş puan verilir. dört temel başlık altında bulunan on dört ölçüt için YÖKAK tarafından bir puan dağılımı belirlenmiştir. Liderlik, yönetişim ve kalite başlığı altında bulunan ölçütlerin puan dağılımı her bir ölçüt için altmış puan olacak şekilde belirlenmiştir. Eğitim ve öğretim başlığı altında bulunan ölçütlerden program tasarımı, değerlendirilmesi ve güncellenmesi için yüz kırk, programların yürütülmesi ve öğrenme kaynakları ve akademik destek hizmetleri ölçütleri için seksen ve öğretim kadrosu ölçütü için yüz puan olacak şekilde belirlenmiştir. Araştırma ve geliştirme başlığı altında bulunan alt başlıklardan araştırma süreçlerinin yönetimi ve araştırma kaynakları, araştırma yetkinliği, işbirlikler ve destekler ölçütleri ellişer puan, araştırma performansı ölçütü ise yüz puan olacak şekilde belirlenmiştir. Toplumsal katkı başlığı altında bulunan toplumsal katkı süreçlerinin yönetimi ve toplumsal katkı kaynakları ölçütü için kırk puan, toplumsal katkı performansı ölçütü için altmış puan olacak şekilde belirlenmiştir. Bu dört ana başlığın genel puan dağılımları hesaplandığında liderlik, yönetişim ve kalite üç yüz, eğitim ve öğretim dört yüz, araştırma ve geliştirme iki yüz ve toplumsal katkı yüz puan olacak şekilde dağılım göstermektedir. YÖKAK temel gereksinimleri. İyileştirme süreçlerinin temelini oluşturan PUKÖ döngüsü, üniversite stratejik planıyla bütünleşmiş, süreç odaklı bir kalite güvence sistemi, üniversitenin tüm paydaşlarının katılımı, sürekli ve sistematik olarak yürütülen izleme ve iyileştirme faaliyetleri. PUKÖ döngüsü, kalite yönetim sistemlerinde kullanılan bir yönetim aracıdır ve sürekli iyileştirme sürecinin temelini oluşturur. Bu döngü, bir süreç veya sistemin etkinliğini artırmak için sistematik bir yaklaşım sağlar ve planlama, uygulama, kontrol etme ve iyileştirme yani önlem alma aşamalarını içerir. Planla, tüm faaliyetlerin planlanması, uygula, faaliyetlerin plana göre uygulanması, kontrol et, uygulama neticelerinin görülmesi için kontrol işlemlerinin gerçekleştirilmesi, Önlem al, ölçme neticelerine göre geliştirilmesi gereken alanlar tespit edilerek önlem alma çalışmalarının gerçekleştirilmesidir. Kalite güvence sistemi, eğitim ve öğretim, araştırma ve geliştirme ve toplumsal katkı alanlarında kapatılan PÜKO döngüleri ve idari süreçlerin düzenli olarak gözden geçirilmesini, değerlendirilmesini ve iyileştirilmesini destekleyen liderlik, yönetişim ve kalite faaliyetlerinden oluşmaktadır. Temelde dört adet YÖKAK değerlendirme süreci bulunmaktadır. Bunlar kurumsal dış değerlendirme programı, program akreditasyonu, kurumsal izleme ve ara değerlendirmedir. YÖKAK tarafından görevlendirilen değerlendirme takımı aracılığıyla Yükseköğretim Kurumu'nun kurum iç değerlendirme raporu üzerinden ön değerlendirme, saha ziyareti ve kurumsal geri bildirim raporunun yazılması aşamalarından oluşan değerlendirme programıdır. Kurumsal geri bildirim raporu, değerlendirme takımının dış değerlendirme süreci kapsamında kurumun kalite güvence sistemini, eğitim öğretim faaliyetlerini, araştırma ve geliştirme faaliyetlerini, varsa bölgesel ölçekte öne çıkan toplumsal katkı faaliyetlerini, kurumun yönetim sistemini ve kurumsal karar alma sürecini niteliksel ve niceliksel olarak değerlendirildiği bir rapordur. Kurumsal izleme programı, kurumsal dış değerlendirme programı kapsamında değerlendirilen Yükseköğretim Kurumu'na ait kurumsal geri bildirim raporunda belirtilen güçlü ve gelişmeye açık yanların izlendiği değerlendirme programıdır. İzleme programının amacı, dış değerlendirme süreci sonrasında ilgili yükseköğretim kurumundaki gelişim sürecini değerlendirmektir. Kurumsal izleme sürecinde üniversitenin eğitim öğretim, araştırma ve geliştirme, toplumsal katkı gibi alanlardaki faaliyetleri saha ziyaretleri aracılığıyla izlenir ve değerlendirilir. Ziyaretler doğrultusunda üniversiteye özgü bir izleme raporu hazırlanmaktadır. Kurumsal akreditasyon programı, yükseköğretim kurumlarındaki kalite güvencesi, eğitim öğretim, araştırma geliştirme, toplumsal katkı ve yönetim sistemi süreçlerinin PÜKO döngüsü kapsamında değerlendirilmesini sağlayan bir dış değerlendirme yöntemidir. Kurumsal Akreditasyon Programı, Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından oluşturulan değerlendirme takımları tarafından kurumsal dış değerlendirme ve akreditasyon ölçütleri ile kurumsal dış değerlendirme ve akreditasyon kılavuzu kapsamında yürütülmektedir. YÖKAK, Kurumsal Akreditasyon Programı kapsamında kurum iç değerlendirme raporlarının hazırlanması, kurumsal akreditasyon programına dahil edilecek kurumların belirlenmesi, değerlendirme takımlarının oluşturulması, ön ziyaret ve saha ziyaretlerinin gerçekleştirilmesi, kurumsal akreditasyon raporunun hazırlanması, kurumsal akreditasyon kararının verilmesi ve ara değerlendirme adımlarını izlemektedir. Kurumsal akreditasyon programı kapsamında değerlendirilen Yükseköğretim Kurumu'nda yürütülen eğitim öğretim, araştırma geliştirme faaliyetleri, bölgesel veya ulusal ölçekte öne çıkan toplumsal katkı faaliyetleri ile kurumun idari hizmetlerinin kurumsal karar alma süreçlerindeki kalite güvencesi sistemi ile kurumun güçlü ve gelişmeye açık yanlarını kapsayan rapordur. Bu ziyaretlerin neticesinde hazırlanan raporlar göz önünde bulundurularak YÖKAK tarafından akreditasyona ilişkin karar verilmektedir. YÖKAK akreditasyon kararını tam akreditasyon, koşullu akreditasyon ve akreditasyonun reddi şeklinde verebilir. Üniversitemize YÖKAK tarafından iki bin on sekiz yılında Kurumsal Dış Değerlendirme Programı kapsamında Kurumsal Geri Bildirim Raporu hazırlanmıştır. iki bin yirmi bir yılında üniversitemiz Kurumsal İzleme Programı'na dahil olmuştur. Söz konusu izleme neticesinde YÖKAK tarafından Kurumsal İzleme Raporu yazılmıştır. iki bin yirmi bir yılından itibaren beş yıl içinde YÖKAK tarafından üniversitemiz kurumsal akreditasyon için değerlendirme sürecine girecektir. Kurumsal akreditasyon programı sürecinde idari birim yöneticilerine kurum misyon, vizyon ve değerlerini, bu değerleri gerçekleştirmek amacıyla kurumun gerçekleştirdiği faaliyetleri, kurumda gerçekleşen izleme ve iyileştirme faaliyetleri, planlama, uygulama, izleme ve iyileştirme süreçlerine paydaş katılımının nasıl sağlandığı, birim personellerine kurumsal akreditasyon süreci hakkında bilgi verilip verilmediği, personel görev, yetki ve sorumluluklarının tanımlı olup olmadığı, birime ait web sayfasının kontrol ve güncelleme süreçlerini, üniversitemizin son yılına ait kurum iç değerlendirme raporu, kalite güvence sistemine ilişkin güncel belgelerin ve kurumsal kalite politikalarının incelenip incelenmediği gibi sorular sorulabilir. Kurumsal akreditasyon programı sürecinde idari personele, kuruma ait akreditasyon süreçleri hakkında bilgi sahibi olup olmadıkları, sorumluluğunda olan iş ve süreçlerin tanımlı olup olmadığı ve üniversitemiz son yılına ait kurum iç değerlendirme raporu ve kalite güvence sistemine ilişkin belgelerin incelenip incelenmediği gibi sorular sorulabilir. Yükseköğretim Kalite Kurulu ve bu kurulun değerlendirme süreçlerinin anlatıldığı İstanbul Ticaret Üniversitesi Kalite Koordinatörlüğü İdari Personel Kalite Eğitim Sunumu'nun ikinci bölümü sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle başarılı bir eğitim süreci geçirmenizi dileriz.